440 milyon yıl önce meydana gelen buzullaşma bu dönemde kendini ılık bir havaya bıraktı. Deniz seviyesi 140 metre yükseldi. İki geniş kara parçası ortaya çıktı. 400 milyon yıl önceki sıcak iklime karşı bu bölümde inceleyeceğimiz 440 ila 410 milyon yıllık dönem bir geçiş dönemi olarak düşünülebilir. Sera gazı dediğimiz karbondioksit seviyesi şimdikinin 16 katıydı. Silurian periyodunda kıtalar kaynaşmaya başladı. Denizel yaşam 440 milyon yıl önce kitlesel yok oluşa uğradıktan sonra yeniden çeşitlenmeye başladı. Açık suda yüzen ve okyanus tabanı üstünde beslenen hayvanlar ilk kez görülmeye başlandı. Çenesiz balıklar çeşitlendi ve ilk ışın yüzgeçli balıklar ortaya çıktı. Tropik denizler karasal bariyerlerle kesintiye uğradı ve çoğu denizel organizma geniş bir şekilde yayılış gösterdi. Yaklaşık 420 milyon yıl önce karasal ortamlarda iletim demetli bitkiler evrimleşti. Karalarda akrepler ve çok ayaklılar ortaya çıktı. Karaların göller ve akarsularla buluştuğu noktalarda yosun benzeri minyatür ormanlar oluştu. Ancak 400 milyon yıl önceye kadar büyük bir çeşitlenme görünmedi. Bitkilerin sucul ortamlarda başlamış olan ve dereceli ilerleyen evrimsel süreci gözlendiğinde karada üremeye başlaması bu dönemde gerçekleşmiştir. Örneğin kara bitkileri günümüzde maddeleri iç kısımlara ileten bir damar sistemine ve su kaybını önlemek için su geçirmez bir kabuksu tabakaya sahiptirler. Bu adaptasyonların erken sinyalleri 420 milyon yıl öncesinde mevcuttu. Bu dönemde bir damar sistemine sahip olan fakat gerçek kök ya da yapraklara sahip olmayan yaklaşık 10 santim uzunluğunda küçük bitkiler bulunmaktaydı. Yaklaşık 50 milyon yıl sonra bitkiler çeşitlenmeye başladılar. Bu bitkiler arasında kök ve yaprakları olan ağaç benzeri bitkiler yer almaktaydı. Bitkiler mantarlarla birlikte karada kolonize olmaya başladılar. Bugün bile çoğu bitkinin kökleri toprakta bulunan su ve minerallerin emiliminin sağlanmasında mantarlarla işbirliği içerisindedir. Bu köklerde bulunan mantarlar daha sonra bu bitkilerden organik besinlerini alırlar. Bitki ve funguslar arasında karşılıklı yarar sağlayan böylesi bir ilişkinin kanıtları bazı çok eski fosilleşmiş köklerde saklıdır. Çoğu hayvan grubu günümüzde karasal ortamlarda karakterize edilmesine karşın En fazla yayılmış ve en fazla çeşitlilik gösteren karasal hayvanlar özellikle böcek ve örümcekler gibi eklembacaklılar ve tetrapodlardır. Eklembacaklılar yaklaşık 420 milyon yıl önce karaları işgal etmiş olan ilk hayvanlardır. Fosil kayıtlara göre en eski tetrapod örnekleri yaklaşık 365 milyon yıl önce yaşamıştır ve bunların lob şeklinde solungaçları olan bir grup balıktan evrimleştiği düşünülmektedir. Bitkiler yaklaşık 450 milyon yıl önce ataları olan alglerden oluştuktan sonra ilk çeşitlenmeler karayosunları, ciğerotları ve boynuz otları dahil iletim demeti olmayan bitkilerin oluşumuna yol açmıştır. Yaklaşık 425 milyon yıl önce başlamış olan bitki evriminin ikinci döneminde iletim dokusuna sahip bitkiler çeşitlenmiştir. İletim demetli bitkilerin boyları uzayarak toprağın üzerinde yükselmeleri sağlanmıştır. Bitki evriminin üçüncü ana dönemi yaklaşık 360 milyon yıl önce tohumun ortaya çıkmasıyla başlamıştır. Tohum, bitki embriyolarını kurumaya ve diğer tehlikelere karşı koruyarak karalara yerleşimi arttırmıştır. Bitkilerin evrimsel geçmişinde dördüncü büyük olay yaklaşık olarak 140 milyon yıl önce çiçekli bitkilerin ya da kapalı tohumluların ortaya çıkmasıdır. Çiçek, tohumu ovaryum adı verilen koruyucu odacıklar içerisinde taşıyan gelişmiş üreme yapısıdır. İlk akrepler 437 milyon yıl önce görüldü. İlk keliserliler su akrepleri olarak bilinen grup. Denizlerde ve tatlı sularda avcı olan bu hayvanların vücut uzunluğu 3 metreye kadar ulaşabilmekteydi. Bazı türlerinin günümüzdeki karasal yengeçler kadar karada yürüyebildikleri sanılmaktadır. Su akreplerinin hepsi dahil denizel keliserlilerin çoğunun nesli tükenmiştir. Denizlerde yaşayan keliserlilerden günümüzde yaşamını sürdürenler arasında deniz örümcekleri ve atnalı yengeçleri kalmıştır. Günümüzdeki keliserlilerin büyük çoğunluğu akrepleri, örümcekleri, keneleri ve akarları kapsayan Arachnida grubudur. Akrepler savunma ve besin yakalamada işlev gören bir çift kıskaç şeklinde üyeye sahiptir. Kuyruğun ucu zehir iğnesini taşır. Akrepler sadece kışkırtıldıklarında veya üzerlerine basıldığında insanları sokarlar. Bazı deniz akreplerinin boyutları 2,5 metreye ulaşıyordu. Almanya Karlsruhe Doğal Tarih Eyalet Müzesi'nde gözlemlenebilir. İlk kemikli balık Osteichthyes, kemikli pullarla kaplı Acanthodians tarafından temsil edildi. Balıklar önemli ölçüde çeşitliliğe ulaştı ve ön iki veya üç solungaç kemerinin desteklerinden uyarlanmış hareketli çeneler geliştirdi.
Omurgalıların büyük çoğunluğu Osteichthyes adı verilen çeneliler kladına ait. Kıkırdaklı balıkların aksine kemikli balıkların hemen hemen hepsi kalsiyum fosfattan oluşmuş, sert, matriksli, kemikleşmiş bir iç iskelete sahiptir. Başlangıçta kemikli balıklar dört üyeliler grubu dışında tanımlanmıştır. Bu nedenle sistematikçiler bugün dört üyelileri kemikli balıklarla birlikte Osteichthyes kladı içine alır. Işın yüzgeçli balıklar bizim bildiğimiz 27.000 türün üzerindeki hemen hemen sucul kemikli balıkların tümünü içine alır. Yüzgeçlerini destekleyen kemik ışınlardan isimlerini alan ışın yüzgeçli balıklar 444 ila 416 milyon yıl önce gelişmişlerdir. Fosil kayıtlardan çenelere sahip olan ilk omurgalıların 440 milyon yıl önce ortaya çıkmış olan balıklar olduğunu bilmekteyiz. Bu hayvanlar kendilerini çevik yüzücü yapan iki çift yüzeye sahipti. Bazı erken balıklar 10 metre uzunlukta olabilen aktif avcılardı ve ısırarak et parçalarını kopartmak için avlarının peşinden giderlerdi. Günümüzde bile çoğu balık karnivordur. 444 ila 416 milyon yıl önce kemik iç iskelete sahip olan balık soy hattı yaşayan omurgalı balıkların %96'sını ve yaşayan tüm dört üyelilerin yani iki el ve iki bacağı olan canlıları kapsayan bir omurgalı soyu türetmiştir. Megamastax 1 metre boyutunda lob yüzgeçli bir balıktır. 432 milyon yıl önce Cooksonia, nehirler ve akarsular boyunca yayılmış olan soyu tükenmiş kara bitkilerinin atalarından biridir. Damar dokusu sistemi bulunduran en eski bitkilerdendir. Spor içeren kapsülleri bulunuyordu. Ağzı geniş bir yapıda olan Cephalaspisin baş kalkanında avlarını algılamak için duyargaları bulunuyordu. Bu durum onun deniz tabanından beslendiğini düşündürdü. 407 ila 400 milyon yıl önce Drepanaspis'in sadece kuyruğunda bir yüzgeci vardı. Geniş kafa küçük kemikli plakalarla kaplandı ve güçlü bir zırh takımı oluşturdu. 418 ila 397 milyon yıl önce Psarolepis lob yüzgeçli bir balıktı. En dikkat çekici bulgular yüzgeç dikenleriydi. Bu yüzgeç dikenleri sadece ilkel çeneli balıklarda bulunuyordu. Burnunun en önünde diş plakasında büyük dişleri vardı. 400 milyon yıl önce Pneumodesmus denen kırkayaklar bu dönemde oluşmaya başladılar. Trake solunumu yapan en eski belgelenmiş eklem bacaklıdır ve karada oksijen soluduğu bilinen ilk hayvanlar arasındadır.
400 milyon yıl önce Doryaspis denen zırhlı, çenesiz balığın ağzından uzanan tırtıklı çubuk benzeri bir yapı vardı. Kuyruğu uzun ve inceydi. Kalın pullara sahipti. 410 milyon yıl önce Palaeocharinus'un 8 eklemli bacağı ve çoğu modern örümcek gibi bir çift uzun duyu dokunaçı vardı. 437 milyon yıl önce ortaya çıkmış olan sülükler günümüze kadar gelebilmişlerdir.